Gonna miss you something awful.
See you in the next life, friend.
Beklenen gün geldi çattı. WatchMojo Türkiye'ye hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bugün Cyberpunk iki bin yetmiş yedideki en unutulmaz on ana bakacağız.
だがそれもここまでだ。この裏切りだけは決して許せん。
Bu listede Night City'de yaşayabileceğiniz en çılgın, en unutulmaz on deneyime bakacağız. Bu arada dikkat edin, spoiler var. O yüzden şuraya spoiler alarmını koyuyorum. on numara. Delamain, vur ve kaç. Night City'nin önde gelen taksi şirketini yöneten dost canlısı bir yapay zeka olan Delamain, Doktor Manhattan gibi görünse de ona hızlı bir şekilde ısınmanız için yeterince yardımcı oluyor. Gerçi Arasaka'daki soygun sona erdikten sonra Delamain, V'nin arabasına çarpacak ve onu gerçek dünyada on saat boyunca kullanılamaz hale getirecek. Sahte bir taksi nedeniyle çok az daha yardımcı oluyor.
Incident report on file. Confirmed.
Ancak bu yaşattığı sıkıntı affedilebilir çünkü yan görev çok çok iyi. Delamain'in haydut taksileri kovalamasına yardım edeceksiniz ve yapay zeka arabalarından birinin oyun dünyasındaki en kötü şöhretli A I'lardan birine belirgin bir benzerlik gösterdiği çok özel bir kamera hücresiyle karşılaşacaksınız.
Telling you would spoil the surprise, so I'll just give you a hint.
Ne yazık ki pasta hala bir yalan.
I'm going to kill you, and all the cake is gone.
dokuz numara. Jackie'nin uyanışı.
Hey, you all right?
I'm so much better than all right.
Cyberpunk'ın ilk altı saati size dünyayı, V'nin buradaki yerini ve V'nin en iyi arkadaşı Jackie'yi öğretmekle geçti. Jackie istifa etmeden ve kendi yoluna gitmeden önce Valentinos'un bir üyesiydi. Her ne kadar sert olsa da Misty'ye veya annesine ne kadar değer verdiğini asla gizlemiyor. Tüm bunlar açılışın sonunda ölümünü daha da dokunaklı hale getirmeye hizmet ediyor. Ölümünden sonra annesi V'den Jackie'nin arkadaşlarının ve ailesinin ona veda ettiği samimi bir tören olan ofrendasına katılmasını ister. Şirketler ve sibernetik karmaşasında bu inanılmaz derecede insani bir an olarak karşımıza çıkıyor.
But he did in life what he said he'd do. Reach for fortune and fame. No fear in eyes or heart.
sekiz numara Night City Montage.
But you can only be a major league player for so long. The faster you live, the faster you burn out. If you don't get a bullet to the brain first.
Cyberpunk'taki üç yaşam yolu üç farklı açılışa götürüyor bizleri. Bu erken görevler yalnızca yaklaşık yarım saat sürüyor ve ardından şehre gerçek girişiniz olarak hizmet eden bir kurguya dönüşüyorlar.
Matters not where you're from. Matters not where you start.
Ömrünüz ne olursa olsun merhametli dost Jackie Welles ile tanışacaksınız ve o sizi en güzel manzaraları görmeye götürecek. Oyunun Misty ve Victor gibi bazı önemli oyuncuların yanı sıra şehrin zengin ve neonlarla kaplı gece hayatıyla erken tanışacaksınız. V ve Jackie'nin yeraltı suç dünyasının daha da derinlerine indiğini ve sıralamalarda yükseldiğini ve V'nin kendi şık dairelerini almasıyla sonuçlandığını göreceğiz.
In Night City.
yedi numara Saburo Arasaka'nın ölümü.
頼信。
どうしてここへ？直々に俺に屈辱を合わせ、立場を思い知らせるためにか。
Night City'yi kontrol eden tüm şirketler arasında dünyanın en zengin ve en güçlü adamı olarak lanse edilen kişi Saburo Arasaka ve en çok duyduğumuz şirket de Arasaka'dır. Soygunun ortasında Jackie ve V'nin açgözlü, beceriksiz oğlu Yorinobu'nun onu öldürmesine tanık olmaları bu yüzden çok şaşırtıcıydı. Sadece tek oğlunun Arasaka İmparatorluğu'nun kontrolünü ele geçirmek için kendi babasını öldürmesinin dehşetiyle değil elbette. N S P D'nin binayı sarması ve Relic ile birlikte kesinlikle kaçamayacaklarını anlaması gerçeğiyle şok içinde kaldılar.
What?
altı numara Araç kovalamacısı. Arasaka soygununun başlangıcından V'nin yaralarından kısmen kurtulmasına kadar bir inişli çıkışlı muhteşem hikaye sekansı tarafından yolunuz kesilecek. Ancak sırf Night City'de dolaşamıyorsunuz diye bu bölüm sıkıcı olacak değil ya. Ve bir şey daha. V bu yaraları nasıl edindi? Başından vurulmanın yanı sıra Saburo Arasaka'nın eski koruması Takemura ile yüksek oktanlı bir araba kovalamacısına da girmişlerdi. Önceden V'nin düşmanı olduğu düşünülen Takemura, zorlu bu kovalamada acımasız Arasaka motosikletlilerini alt etmeleri için onlara bir silah ve bir iyileştirici madde verir. Bu askerler o kadar acımasız ki bundan canlı çıkmanızın mümkün olup olmadığını merak edeceksiniz. beş numara Maelstrom'la başa çıkmak.
So what do you want?
You got a bot, model M T zero D one two, called the Flathead.
And? The hell you care?
Soygun hazırlığının bir parçası olarak Dexter DeShawn, oyunun aşırı siber yazılımı olan bağımlılıkları tarafından tanımlanan ana çetelerinden biri olan Maelstrom'dan bir robotik drone olan bir Flathead, yani robotik drone edinmenizi isteyecek. İnanılmaz gergin bir sahnede Dum Dum ile konuşmak için All Foods fabrikasına yönlendirileceksiniz.
You'll pay twice because I say you'll pay twice.
Sorun şu ki Dex'in anlaşma yaptığı adam gitmiş ve Maelstrom senden tekrar ödeme yapmanı istiyor. Bu nedenle virüslü bir Militech çipiyle ödeme yapmalı veya çıkış için savaşmalısınız. dört numara Johnny ile tanışmak.
See you never, asshole.
Not like that! Stick some iron in your mouth and pull the trigger.
Johnny ile Night City'nin eski atıl berbat bölgesinde V henüz kendini bulamamışken tanışacaksınız. Bununla birlikte bu ilk karşılaşma sizi hikayenin nereye gittiği konusunda paniğe sürükleyecek.
I'm like mold on fruit, creeping into you. Nothing I can do about it. You hear me?
Başlangıçta Johnny'nin engramı, yani V'nin kafasına takılan dijital kişilik yapısı son derece düşmanca. V'nin kontrolünü ele geçirmeye çalışıyor ve onu sessiz kalması için hayati ilaçları almaya zorluyor. Bakış açısını nasıl edineceğinizi ya da durumu dramatik bir şekilde değiştiren bir anda onunla nasıl geçinmeyi öğrenebileceğinizi merak ediyorsunuz. üç numara Braindance.
Full cam control in analysis mode, so move around, zoom in and out, whatever else you come up with. Think of it as your own little sandbox.
Cyberpunk'ın daha zorlu oyun sistemlerinden biri de Braindance editörüdür. Braindance'ler, izleyicilerin yaşadıklarını ilk elden hissetmelerine olanak tanıyan uygun siber yazılıma sahip kişiler tarafından yapılan kayıtlardır. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde genellikle not safe for work amacıyla kullanılırlar. Ancak tamirciyle ilk tanıştığınızda soygunu gerçekleştirmek için bilgi ararsınız.
All right, V, eyes open. Gotta find out where Yorinobu's keeping the relic.
Evelyn Palmer'ın gizli dijitalleştirilmiş anıları arasında sallanır ve oraya buraya dokunursunuz. Braindance'ler geri gelmeye devam ediyor ama bir başkasının gözlerinden görmek için ilk kez aklına daldığınızda bu anı asla unutamayacaksınız.
What do you think? Will it do? Still pretty raw, but yeah, ought to do.
iki numara Johnny'nin ilk flashback'i.
Money's money, can't fuck around with it.
You're wasting your lives following us around like dogs.
What crawled up your ass?
Oyunun açılışı tamamlandıktan sonra ayrılmaz bir şekilde birbirine bağlı hale geldi ve Johnny ile ilk tanışma şeklimiz gerçekten unutulmaz. V ölmek üzereyken Johnny'nin son konserini ve Arasaka karargahında bir nükleer bomba patlattıktan sonra sonunda nasıl yakalanıp öldürüldüğünü gösteren bu bombastik flashback'e bayıldık.
How did you acquire fissile material?
Gonna give good cop over there a chance to say something? Come on.
Johnny ve Samuray hakkında bilmeniz gereken her şeyi size hemen öğreten olağanüstü bir hikaye görevi olmasının yanı sıra Arasaka serserilerini Johnny'nin alameti farikası olan silahı Mallorean Arms otuz beş on altı ile yok etmek de son derece eğlenceli.
Devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Her hafta yepyeni içeriklerle karşınızda oluyoruz. Hiçbir videomuzu kaçırmanızı istemeyiz. Öyleyse bir numaraya geçelim. Bir numara, siber yazılımınızı yükseltme.
You might feel a little discomfort at first. Blurred vision, low contrast, glitches.
Cyberpunk'ın sunduğu en büyük özelliklerden biri siber yazılımınızı özelleştirme ve yükseltme yeteneği. Karakter yaratıcısında bazı tamamen kozmetik eklentiler arasından seçim yaparsınız ve oyun boyunca nakit akışınızı ve Street Cred'i arttırdıkça daha büyük ve daha iyi yükseltmelere sahip olursunuz.
Take you a few seconds to adjust, but first time's rarely the charm, <laughs> with anything, really.
Ben bunu çok sevdim. Ancak yakın zamanda bir Ripperdoc ile ilk karşılaşmanızı unutamayacaksınız. Çünkü bu siber yazılım yükseltmelerinizi izlemeniz için tamamen canlandırıldığı tek zaman. Arkanıza yaslanın ve rahatlayın. Çünkü V'nin ellerine kablolar bağlanmış ve gözleri daha yeni, daha havalı optiklerle değiştirilmiş.
Well, how's it look? Feel all right to you?
Sizlerin de geçen hafta yorumlarda belirttiğiniz o bug'lar olmasa herhalde muhteşem bir oyunla karşı karşıya olacaktık. Eleştiriler bir tarafa, Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bu haliyle bile güzel. Peki sizce en unutulmaz an hangisiydi? Yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.